Tayyip'in tabii ki yaptıkları yanlışlar da var. Tayyip Bey o da neticede etten kemikten yaratılmış iyi bir kul olabilir ama şimdi mesele şu. Arkadaşlar, bu ülke bizim, bu ülke hepimizin. Bu ülkeye kim bir çivi çakarsa, güzel icraatta bulunursa hepimiz baş tacı edelim, teşekkür edelim. Şimdi öbür altı tane parti diyor ki Tayyip kötü, Tayyip hırsız. Ya böyle Tayyip kötü olmaz. Tayyip'e diyecek ki ya sen niye bu yolu iki şeritli yaptın, üç şeritli, beş şeritli yapsaydın demesi gerekmez mi bunu? Muhalefet böyle değil mi? E diyor ki niye uçak yaptın? Niye nükleer santral yapıyorsun? Ya nükleer santrali niye beş tane yapmadın diye eleştirsin. Niye nükleer santrali bilmem şu şu kapasitede yapmadın diye eleştirsin. Nükleer santral yapılmaz diye. Adam tutturmuş havaalanını niye yapıyorsun? Yolları niye yapıyorsun? Gezi Parkı'nda gördük. Yani bütün bunlar bize öğretti ki artık güneş balçıkla sıvanmaz.